Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Kaç abone kaç like gelsin?
Bir abone bin like gelsin.
Hadi inşallah gelsin arkadaşlar. Ee, sen sunucuya bağlanırsın. Ee, evet al onu. Tamam, karakter aldım. Arkadaşlar bu internet çekene kadar ben biraz deneyeceğim. Ee, dur bakayım bakayım. Heh. Ya da denemeyeceğim. Arkadaşlar ben Draco aldım. Hayırlı olsun. Lütfen yazar mısınız hayırlı olsun diye. <clears throat> E, çünkü Draco'yu çok elmas harcadım ya. Arkadaşlar yirmi sekiz elmasım kaldı yani seksen üç falan elmasım gitti, seksen beş. Yani çok elmasım gitti. Bu arada Edgar'ın da şey yüzüm önce hiper şarjını aldım. Şu an bir tane hiper şarjım var yani açık olan. Aa, kapalılar var da. Belki arkadaş yapalım. Ne oluyor ne oğlum sen?
Düşündürüyorum.
Ne güçlendiriyorsun öyle şak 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 şak.
Şey.
Ne kadar elmasın param var şimdi.
Nasıl?
Arkadaşlar bu videoda Draco'yu kasmak istiyorum. Aslında şeyle e, kasabilirim şeyle de. Edgar'la da oynayabilirim. Bilmiyorum. Draco'yla da yapabilirim. Edgar'la da yapabilirim. İkisi de olur. Ben Draco'yla mı oynayayım yoksa Edgar'la mı oynayayım?
Oynayalım.
Edgar on bir seviye, Draco dokuz seviye.
Ee, Edgar.
Edgar. O zaman Edgar'a on tane oynayayım. Ondan sonra başka Edgar'a şeyi oynarım. Ee, ne diye? Draco oynarım. Arkadaşlar hani harcadım ya Draco'ya. Para harcadım ya elmas. Girsin.
Oynayalım hadi arkadaşlar. Ben de yeni karakterimi aldım.
Tam seni görmüyorum ama. Arkadaşlar baksana ne kadar kostümler güzel kostümler geldi ya. Arkadaşlar paramı harcadım kostümlere bakın. Arkadaşlar siz, bir de şey haberler kısmından siz ne kadar yaptınız? Efsaneye kadar geldim ben. Mesela pardon. Ee, siz ne kadar yaptınız? İlerlediniz. yirmi Haziran diyemiyorum. Haziran'da onun yirmi efsane gelecek sanırım. Öyle anladım ben. Kardeşimle, sanırım kardeşimle biz aynı kapasitedeyiz, evet. Çünkü ben basıyorum o basmıyor. Yani o kar ediyor benden. Hak geçiyor ama.
Hadi oynayalım.
Neyse hadi. Oynayalım. Arkadaşlar yine diyorum lütfen abone olun ya. Kanalımız bir genişlesin, bir büyüsün. Ya da takip edin, bir şeyler yapın, arkadaşınıza gönderin bu videoları. Bir kanalım üç yüz elli olsun be. üç yüz dördü üç yüz üçü geçsin mi ya? Bir geçemedik ya. Oynuyoruz oynuyoruz geçemiyoruz. Sinir etti beni. Arkadaşlar bu arada Ben de niye bu kadar arkadaşlar dedim ya. Ama diyeyim sana arkadaşlarımsınız. Ee, şey neydi? Artık kanal arkadaş dördüncü sınıf bitti bizde. Bizim dördüncü sınıf.
Direkt o.
Ee, hadi lan.
Gelirim ben gelirim.
Arkadaşlar dördüncü sınıfı bitirdik, biz beşinci sınıfa geçeceğiz.
Öldürdüm.
Men yani mezun olduk. Artık bu yaz tatilinde de çekeceğiz videolar. Ne yapacağız başka? Allah! Ay bu ne kadar akıllı bir şey diyecektim ama o kadar akıllı değil. Oğlum bassana süper şarjı. Uy, tamam tamam tamam. Okey okey okey. Gel hadi al. Alsana ha. Lan oğlum. Ben son kişi diye bastım.
Doldu. Ah.
Selamun aleyküm.
İyi.
Hayır hayır yapma.
Ben seni yük al.
Yapma.
Kaç kaç.
Uy, burada kaçtım.
Kaç.
Aferin bana. Hadi.
Ben şimdi vururum onu.
Belki sen arkadaşlık değil mi lan? Unutmuşum.
Yeter, öleceksin, kaç kaç. Kaç kaç.
Kaçmama gerek yok abi. Ben vuruyorum, enerji alıyorum yani. Evet, gerek bile yok yani. Yani den yani.
Dokuz kupa.
Arkadaşlar bundan sonra siz şey görmeyeceksiniz. Benim kazanma animasyonumu göreceksiniz sadece. Ee, görmeyeceksiniz. Neydi onun adı? Buraları görmeyeceksiniz, bu sahneleri. Sadece kazanma anlarımı göreceksiniz. Yani kazandım, kaybettim falan onları göreceksiniz. Öyle. O bin kupaya çok az kaldı. Hayır on bin, bin diyorum.
Ben de elmas aldım.
on bin kupaya çok az kaldı.
Ben de elmas aldım.
Efsanevi gelecek ya. Şurada. Ama arkadaşlar şurada bir sıkıntı var bence. Hani ilk geldi ya bu yükselmeler geldi ya hani. Neydi adı?
Nereye o?
E, Draco değil. Hani geldi ya Star hediyeleri falan geldi ya bunlar. Geldikten sonra bak bu gizemleri bize vermedi. Bu genel kutusundan bize vermesi lazımdı. Ya hata var yani. Hı, yanlış hata oldu ama bayağı önceden oldu bu. Artık
Bir dakika.
arkadaşlar ben on tane
Burada Brawl Stars dedi. Adresi.
e, demedi.
Dedi Brawl Stars.
E, işte.
Gizemli.
Ya deli misin arkadaşım, ne diyecek? Bak işte oyun diyor, oyun diyor. O saç dedi diyor biri ya. Oyun diyor. Sanki üç kişiyiz burada. İki kişi oynuyoruz. Şimdi biz, siz burayı görmeyeceksiniz arkadaşlar.
Oo.
Kazanma animasyonu göreceksiniz. Kaybeder kaybetme. Görüşürüz. Hadi. Evet arkadaşlar. Üçüncü olduk Berk sayesinde. Çok iyi gidiyorduk. Ee, şimdi. Ya niye oraya basıyorsun?
Ya ne yaptın ya? Neyse arkadaşlar, bunun yüzünden işte başlayamadık. Tekrar oynayacaktık ama. Neyse arkadaşlar, yine kazanma animasyonu göreceksiniz. Bir dahakine kazanma animasyonu görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine üçüncü olduk. Oğlum yeter lan, bir üçüncü olmayalım. Tekrar de.
Oynadım.
Ay bir tane çakacağım şimdi ha. Tekrar desene arkadaşım.
<laughs>
Al sana. Ha, en son şu geldi ya. otuz sekiz dükkandaki kaç? Abi bir indirim yap. Ya bir, bir taş. Abi ya otuz dokuz ne ya? Ne ya? Öf. Ne otuz dokuz? Arkadaşlar şu iki x almayacağım, çok kasıyor. Öf, neyse. Evet arkadaşlar, ondan sonra şimdi yine kazanma animasyonumuzu göreceksiniz. İnşallah. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, ikinci olduk bu sefer. Allah'a şükür. Tekrar dedik. Ve şimdi başlıyoruz. Öbür kazanışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, birinci olduk sonunda. Birinci olduk be. Aldık maçı. Arkadaşlar son bir tane daha oynayacağız. Ondan sonra e, kutu açacağım sanırım, evet.
Kutu. Yıldız kutu.
Yıldız hangi kutu kutu işte star hediye star atacağım. Star kutusundan işte ne dersiniz işte ne diyor ne, ne deniyorsa dersiniz diyorum ya.
Oo, adamlar bu sefer çok güçlü. Spike var adamda ya.
Ee, kazananla görüşürüz. İnşallah şimdi birinci olurum.